Ey Cebrail, Efendimiz'e bizden selam söyle. Bizim namımıza, adımıza ona de ki, Ya Resulallah, günahlarımız seninle bizim aramızı açtı. Çok kötü bir haldeyiz. Bizim durumumuzu Allah rızası için ona anlat. Bize şefaat etsin, bizi şu durumdan kurtarsın. Başını kaldır ey Resulüm, iste. Ne istiyorsun? Biz sana dedik zaten dünyada, senin razı olacağın kadar sana vereceğiz. Sen ne zaman razı oldum ya Rabbi tamam diyeceksin, o zamana kadar biz sana vereceğiz. Resulullah da bir tek ümmetinin cehennemde kalmasına rıza göstermeyeceğine göre onun rıza noktası nedir? Cehennemde bir tane iman ehli ümmetinin kalmamasıdır. Efendimizin ismini o da duyunca hemen hatırlayacaklar. Tamam işte biz onun ümmetiyiz. Biz onun ümmetiyiz. O zaman diyecek ki bekçibaşı, peki Kur'an'da Allah'a isyanı yasaklayan emir yok muydu? Görmediniz mi siz onu? Allah'ın emirleri yok muydu Kur'an-ı Kerim'de? Diye bu şekilde onları azarlayacaklar. Hem size Kur'an inecek, hem Resulullah'ın ümmeti olacaksınız. Fakat Kur'an'dan bir haber yaşayacaksınız. Nefsinize, arzunuza göre yaşayacaksınız. Ey bekçibaşı, bize müsaade et de biraz halimizi ağlayalım. Biz ağlanacak bir haldeyiz. O da diyecek, hadi ağlayın bakalım. Hadi ağlayın. Öyle bir ağlayacaklar, öyle bir ağlayacaklar ki gözyaşları bitecek, artık kan gelmeye başlayacak gözlerinde. Bekçibaşı onların hallerine bakacak. Ya güzel ağlıyorsunuz, güzel ağlıyorsunuz da keşke dünyada dökseydiniz gözyaşlarını. Bu gözyaşları dünyada lazımdı. O zaman fayda verirdi size bu gözyaşları. Bekçibaşı zebanilere emreder. Atın onlar cehenneme, atın, atın. Onlar cehenneme atılırken La ilahe illallah diyecekler. Bekçibaşı diyecek ki, niçin yakalamıyorsun onları? Görmüyor musun? Kelime-i tevhid getiriyor. La ilahe illallah diyor. La ilahe illallah diyen kişiyi ben nasıl yakayım diyor. Bekçibaşı diyor ki, onları yakalayacaksın. Arşın Rabbi öyle emrediyor. Arşın Rabbi öyle istiyor, tutacaksın. Kelime-i tevhidi getirse de onları yakalayacaksın. Yüzüne doğru ateş gelmeye başlayınca dur diyecek. Dur, dur, dur. Sakın yüzlerine dokunma. Çünkü onlar dünyadayken çok secde ettiler. Ya Rabbi, ben senin huzurunda başımda en şerefli olan yerimi senin huzurunda yerle yeksan ederek sana secde ediyorum. İşte bu şuurla secde ettiğimiz zaman işte diyecekler ki orada da sakın yüzlerini yakma. Çünkü o yüzle çok secde ettiler.
Ey merhametlilerin en merhametlisi, ey iyilik sahibi, ey ihsan sahibi Allah'ım, bizi kurtar artık. Derilerimiz yandı, vücudumuz kömür oldu, etlerimiz yendi, bitti. Fakat ölüm yok. Kapağı kaldırınca onlar Efendimiz'i gördüler. Efendimiz onların yüzünü gördü. Öyle bir bağırıştılar ki Efendimiz'i görünce. Ya Resulallah, Ya Resulallah. Ateş derlerimiz yaktı, perişan olduk. Dua et Rabbimizi buradan çıkarsın diye Efendimiz'e yalvardılar. İşte onlar Resulullah'ın yüzünü görünce öyle bir sevindiler, öyle bir sevindiler ki anladılar ki artık çıkış zamanı geldi cehennemde. Cehennemde kalanlar artık hiçbir şekilde ümidi bitmiş. Artık yok yani, kurtuluş yok. Onlar da diyecekler ki lev kânû müslimin. Lev kânû müslimin. Keşke Müslüman olsaydık. Keşke Müslüman olsaydık. Yüzleri kararmıştır. Gözleri morarmıştır. Ve yanlarında da şeytandan bir arkadaşları vardır. Yine Rahman suresinde Cenab-ı Allah buyuruyor: "Yu'raful mücrimûne bisimâhum." O gün mücrimler diyor simalarından tanınır. Feyukhadu bin nevasi vel akdam. Onların saçlarından, perçemlerinden ve ayaklarından tutularak sürüklenir götürülür cehenneme. Ve onlara denir ki hâzihi cehennemulleti yukezzibu bihel mücrimun. İşte mücrimlere, yalancılara, bu cehennemi yalanlayanlara işte cehennem burasıdır. Siz bunları bir zaman yalanlamıştınız siz bunları. Veya hâzihi cehennemulleti kuntum tu'adun. İşte size vaat edilen cehennem burasıdır denilecek. Çünkü onlar dünyadayken tekrar dirilmeyi, cennet cehennem hayatını inkar etmişlerdi. Peygamber Efendimiz sordu: Ey Cebrail, bu 7 kat cehennemin sakinleri kimlerdir? Kimler girecek oraya? Cebrail aleyhisselam birinci kattan, yani en alt tabakadan, yani azabı en şiddetli görecek olanlardan başladı. 6. kata kadar anlattı. Tek tek isimlerini de söyledi. Onları ben söylemiyorum. İşte en alt katta işte münafıklar olacak, işte müşrikler, işte kafirler, yıldıza tapanlar, işte 5. katta Yahudiler, 6. katta Hristiyanlar. 7. kata gelince durakladı Cebrail aleyhisselam. Konuşmak istemedi. Efendimizin bu dikkatini çekti. Ya Cebrail, 7. katta kim olacak? Yani en üst katta azabı en hafif olacak olan yerde kim olacak deyince Cebrail Aleyhisselam dedi ki ya Resulallah, orada ümmetinden büyük günah işleyenler ve tövbe etmeden gidenler oraya girecek dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi alınca bir şok yaşadı. Düştü ve bayıldı. Sadece bu ifade üzerine. Ümmetinden büyük günah işleyenler buraya girecek deyince Efendimiz nasıl bir rahmet, nasıl bir merhamet. Cenab-ı Allah Rauf Rahim diyor ya Peygamber Efendimiz'e. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. O size karşı öyle bir hırslıdır, öyle bir hırslıdır ki sizin başınıza gelebilecek en küçük bir sıkıntıdan bile rahatsız olur. Gönül rıza göstermez ve size karşı rauf ve rahimdir. Rauf ve rahim çok şefkatli, merhametli. Yani akılla ölçülebilecek bir rahmet ve merhamet değil yani. Akıllara sığmaz, hayallere sığmayan bir şefkat ve merhamet. Belki bütün annelerin, babaların şefkat ve merhametini toplasan onun yanında hiçbir şey değildir. Yani Efendimizin ümmetine olan şefkat ve merhameti karşısında. Şimdi bile hangi anne babaya deseniz senin yavrun ölünce cehenneme gidecek, evet üzüntü çeker ama düşüp de bayılmaz. Ve Peygamber Efendimiz daha görmediği ümmetinin şeyini çekiyor, derdini çekiyor yani. Daha görmediği ümmeti vardı, kıyamete kadar gelecek olan ümmetinden cehenneme gidecek olanları duyunca dayanamıyor bu habere. Efendimiz düşüp bayılıyor. Cebrail Aleyhisselam Efendimiz'i kucağına alıyor. O şekilde ayılıncaya kadar bekliyor. Efendimiz bir müddet sonra ayılıyor ve tekrar soruyor. Ya Cebrail, ümmetimden girecek olan var mı cehenneme diye tekrar soruyor. Evet deyince ya Cebrail diyor, hüznüm çok büyük, çok acım çok diyor. Çok derdim çok büyük diyor. Efendimiz bundan sonra kardeşlerim iç dünyasına kapanıyor. Mescide sadece namaz kılmaya çıkıyor. Kimseyle konuşmuyor. Namazı kılıyor, hücre-i saadetine geçiyor. Tabi birkaç gün bu devam edince Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Peygamber Efendimiz evine varıyor, müsaade istiyor. Ey rahmet evinin sahibi, Resulullah'la görüşmek istiyorum, müsaade var mı diye sesleniyor dışarıdan. Fakat bir izin verilmiyor kendisine. Tabi biliyorsun Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de çok rikkatli, kalbi çok ince, çok yufka bir Efendimiz. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Gözü yaşlı bir büyük sahabe Efendimiz, en büyük sahabe Efendimiz.
Dayanamıyor Efendimizin bu haline. Ağlaya ağlaya ayrılıp gidiyor oradan. Daha sonra Selman-ı Farisi Hazretleri aynı şekilde müsaade istiyor girmek için. Ona da müsaade edilmiyor. Fakat diyorlar ki bu böyle gitmeyecek. Resulullah'ın bir derdi, bir sıkıntısı var. Hiç böyle yapmamıştı. Derdi çok büyük, sıkıntısı çok büyük olmasa bu kadar olmaz. Yani ne kimseyle konuşuyor, ne önüne girilip konuşulmasına müsaade ediyor. Bunun üzerine Selman-ı Farisi Hazreti Ali Efendimizin evine gidiyor. Dışarıdan Hazreti Fatıma validemizin orada olup olmadığını soruyor. Diyor ki orada olduğunu öğrenince, selam sana ey Resulullah'ın kızı. Resulullah günlerdir hanesinde kapandı. Kimseyle konuşmuyor. Kimseyi de evine kabul etmiyor. Git Resulullah'ın durumunu bir öğren diye Hazreti Fatıma validemiz bu şekilde söylüyor. Fatıma validemiz hemen elbiselerini giyiyor. Hızlı bir şekilde Efendimizin evine giriyor, geliyor ve müsaade istiyor. Efendimiz onun sesini duyunca gözümün nuru Fatıma sen gel diyor. Babasının anası biliyorsunuz Hazreti Fatıma validemiz. Efendimiz öyle bu babasının anasıdır demiştir yani Fatıma validemizden için. O küçük yaşına rağmen Peygamber Efendimizin çektiği sıkıntılarda en büyük teselli veren o olmuştur. Hazreti Fatıma validemiz içeri girince kardeşlerim, Efendimizin halini bir gördü, perişan oldu. Görür görmez o da ağlamaya başladı. Efendimiz öyle bir hale gelmiş ki gözleri kanlamış ağlamaktan, gözü şişmiş, yüzü solgun, rengi atmış, çok perişan bir vaziyette. Yani insanın aklına ne gelir ki o anda zaten? Acaba yani çok dehşetli bir şey olması lazım. Bunun üzerine soruyor, ya Resulallah, ey babacığım halin nedir, neyin var diye sorunca Efendimiz diyor ki ey Fatıma, bana Cebrail geldi, cehennemi anlattı. Ümmetimden büyük günah işleyip de tevbe etmeden gidenlerin cehenneme gideceğini bana haber verdi de ben bunun üzüntüsünü yaşıyorum. Halim bundan ibarettir, bundan dolayı bu haldeyim deyince Hazreti Fatıma validemizle Efendimiz arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Ya Resulallah diyor, o günahkarlar cehenneme nasıl atılır, nasıl sevk edilir? Efendimiz diyor ki onları melekler cehenneme sevk eder. Yüzleri kara değildir onların. Gözleri de morarmamıştır. Ağızları mühürlenmez. Yanlarında da şeytandan bir arkadaşları yoktur. Zincire ve bukağıya da vurulmamıştır. Bukağı şu ayaklara vurulan kelepçeler.
Peki ya Resulallah, onlar nasıl atılır cehenneme diye sorunca erkekler sakallarından tutulur, o şekilde sürüklenerek götürülür. Kadınlar da saçlarından tutulur, sürüklenerek cehenneme doğru götürülür. Nice yaşlılar vardır ki diyor Peygamber Efendimiz, yalvarır o götürenlere. İhtiyarlığıma acıyın, güçsüzlüğüme acıyın, bana merhamet edin, beni götürmeyin cehenneme diye yalvarır. Nice genç kadınlar vardır, bana merhamet edin, iffetimi muhafaza edin diye bu şekilde yalvarır. Fakat o meleklerde biliyorsunuz merhamet alınmıştır. Merhamet yoktur onlarda. Allah ne emrettiyse onu yerine getirirler. Onların sızlanmaları hiçbir fayda etmez. Nice gençler de vardır ki onlar da gençliğime acıyın, güzel yüzüme acıyın, kıymayın der, yalvarır, yakarır fakat nafile. Ve bu şekilde cehenneme kadar sürüklenerek götürülürler. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta cehennemi gördüğü zaman buyurmuştur ki, cehennem ehlinin ekseriyetinin kadınlardan olduğunu gördüm buyuruyor. Kadınlardan olduğunu. Bugünkü manzaraya şöyle bir baktığımız zaman gerçekten kadınların tesettür konusunda sınıfta kaldıklarını görüyoruz yani. Allah ve Resulü'nün emrettiği bir tesettüre bürünen çok az. Çok az. Dışarıda tesettürlüyüm diye gezen işte pantolonlu, dar elbiseli, boynu açık, kulakları görünen, saçının bir kısmı görünen kesinlikle tesettürlü değil bunlar. Kesinlikle. Onlar diyor cennetin kokusunu alamayacaklar diyor Peygamber Efendimiz. Oysa cennetin kokusu 500 yıllık mesafeden gelir. Siz kimi kandırıyorsunuz ya? Çünkü onlar bu ekseriyette burada kaybedecekleri imtihanı tesettür konusunda. Bunlar bu şekilde cehennemin kapısına getirildikleri zaman oradaki bekçi başı onları görecek. Bunlarda bir farklılık var. Önceki gelenlere bunlar hiç benzemiyor. Öncekiler de işte yüzleri sipsiyahtı, ayakları bukağılı, zincire vurulmuşlar, arkadaşları var şeytandan yanlarında, gözleri morarmış. Fakat bunlardan hiçbirisi yok bunlarda. Bunlara diyecekler ki ey eşkıya grubu siz kimsiniz ya? Biz hiç böyle birisini görmedik. Siz nereden geldiniz? Kimsiniz siz? Diye onlara soracaklar. Fakat aslında bunlar Oradan gelirken, sürüklenerek gelirken hep Ya Muhammed, Ya Muhammed, Ya Resulallah gel bizi kurtar diye bağıracaklar. Fakat diyor şey görünce diyor bekçi başının o korkunç şeyini onun korkusundan diyor unutacaklar Efendimizin ismini. Daha cehenneme girmiş değiller yani. Zebaninin veya oradaki bekçinin görüntüsü bile ötleri patlatacak şekilde korkunç bir şekilde. Ondan bile insan bildiği unutuyor yani. Efendimizin ismini unutuyorlar. Bunun üzerine diyorlar ki onlar Efendimizin ismini unutunca biz kendilerine Kur'an gönderilen ümmetiniz. Yani Ramazan orucu da tutarız. Tutardık diyecekler. Bunlar da diyecekler ki Kur'an Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirildi. Efendimizin ismini o da duyunca hemen hatırlayacaklar. Tamam işte ha, biz onun ümmetiyiz. Biz onun ümmetiyiz. O zaman diyecek ki bekçibaşı, peki Kur'an'da Allah'a isyanı yasaklayan emir yok muydu? Görmediniz mi siz onu? Allah'ın emirleri yok muydu Kur'an-ı Kerim'de? Diye bu şekilde onları azarlayacaklar. Hem size Kur'an inecek, hem Resulullah'ın ümmeti olacaksınız. Fakat Kur'an'dan bir haber yaşayacaksınız. Nefsinize, arzunuza göre yaşayacaksınız. Ama Allah'tan imanla gitmişler yani. En büyük müjde, en büyük teselli o. İyice artık ateşe doğru yaklaşınca diyecekler ki ey bekçibaşı bize müsaade et de biraz halimizi ağlayalım. Biz ağlanacak bir haldeyiz. O da diyecek hadi ağlayın bakalım. Hadi ağlayın. Öyle bir ağlayacaklar, öyle bir ağlayacaklar ki gözyaşları bitecek, artık kan gelmeye başlayacak gözlerinde. Bekçibaşı onların hallerine bakacak. Ya güzel ağlıyorsunuz, güzel ağlıyorsunuz da keşke dünyada dökseydiniz gözyaşlarını. Bu gözyaşları dünyada lazımdı. O zaman fayda verirdi size bu gözyaşları. Evet, bu gözyaşlarını dünyada dökmüş olsaydınız sizi ateşten kurtarırdı. Bekçibaşı zebanilere emreder. Atın bunları cehenneme, atın. Onlar cehenneme atılırken La ilahe illallah diyecekler. Akıllarına bu gelecek. La ilahe illallah. Ateş geri çekilecek bu sefer. Ne zaman saldırmaya başlasa onları almak için hemen kelime-i tevhid getirecekler. Ateş geri çekilecek. Bekçibaşı diyecek ki niçin yakalamıyorsun onları? Ya görmüyor musun? Kelime-i tevhid getiriyor. La ilahe illallah diyor. La ilahe illallah diyen kişiyi ben nasıl yakayım diyor. Bekçibaşı diyor ki onları yakalayacaksın. Arşın Rabbi öyle emrediyor. Arşın Rabbi öyle istiyor, tutacaksın. Kelime-i tevhidi getirse de onları yakalayacaksın.
Bunun üzerine ateş bu emir üzerine saldıracak. Bir kısmının ateş ayağına kadar yükselecek, bir kısmının diz kapaklarına kadar, bir kısmının beline kadar gelecek ve bir kısmının boğazına kadar ateş yükselecek. Yüzüne doğru ateş gelmeye başlayınca dur diyecek bekçibaşı, dur. Sakın yüzlerine dokunma. Çünkü onlar dünyadayken çok secde ettiler. O secde, o alın, şu alın diyor ya secde. Kulun Cenab-ı Allah'a karşı tevazusunun en zirve noktası. Kulluğunun zirvesi. Yere kapanıp Allah'ın huzurunda Cenab-ı Allah'a en şerefli olan alnını yerle yeksan ederek, Ya Rabbi, ben senin huzurunda başımda en şerefli olan yerimi senin huzurunda yerle yeksan ederek sana secde ediyorum. İşte bu şuurla secde ettiğimiz zaman işte diyecekler ki orada da sakın yüzlerini yakma. Çünkü o yüzle çok secde ettiler. Ve sakın kalplerini de yakma. Çünkü çok Ramazan orucu tuttular ve susadılar. Kardeşlerim, artık günahlarının boyutunda ne kadar cehennemde kalmaları gerekiyorsa o şekilde cezalarını çekecekler. Ve sonra diyecekler ki ey merhametlilerin en merhametlisi, ey iyilik sahibi, ey ihsan sahibi Allah'ım bizi kurtar, artık derilerimiz yandı, vücudumuz kömür oldu, etlerimiz yendi bitti. Fakat ölüm yok. Ölüm yok, ölme yok. Daha sonra Cenab-ı Allah Cebrail aleyhisselam huzuruna çağıracak, diyecek ki ya Cebrail, git bak bakalım şunun ümmeti Muhammed'in asilerin durumu ne halde? Cebrail diyecek ki ya Rabbi sen tabi en iyisini bilensin. Git diyecek, sen yine hallerine bir bak. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam cehenneme gelecek. Bir bakacak ki cehennem bekçi başısı cehennemin tam ortasında ateşten bir minber üzerine oturmuş, orada bekliyor. Cebrail aleyhisselam görünce hemen ayağa kalkacak. Ey Cebrail diyecek, seni getiren sebep nedir buraya? Niçin geldin? Sen buraya gelmezdin. Bunun üzerine diyecek ki Allahu Teala beni gönderdi. Ümmeti Muhammed'in günahkarlarının, asilerinin durumunun ne olduğunu öğrenmek istiyorum. O da diyecek ki halleri çok kötü, yerleri çok dar, çok perişan durumda, etleri yendi, vücutları kömür oldu diye cevap verecek. Sadece yüzleri ve kalpleri kaldı. Diğer taraflar tüm yandı. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam diyecek ki şu cehennemin kapağını kaldır da onların olduğu yeri ben bir göreyim bakayım hallerini.
Kapak kaldırıldığı zaman bir bakacak, cehennem ehli müminler onu görünce bakacaklar ki bu azap meleği değil, bu farklı bir simaya sahip, güzel bir simaya sahip bir melek. Bekçibaşı onu tanıtacak onlara. Bu Keremli Cebrail. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahiy getirirdi bu. Muhammed ismini duydular ya şeyler, oradaki mücrim müminler. Ey Cebrail, Efendimiz'e bizden selam söyle. Bizim namımıza, adımıza ona de ki, Ya Resulallah, günahlarımız seninle bizim aramızı açtı. Çok kötü bir haldeyiz. Bizim durumumuzu Allah rızası için ona anlat. Bize şefaat etsin, bizi şu durumdan kurtarsın. Bizim durumumuzu ona anlat. Cebrail bunun üzerine oradan ayrıldı. Cenab-ı Allah'ın huzuruna vardı. Cenab-ı Allah sordu, nasıl buldun onların hallerini? Ya Rabbi dedi, durumları çok kötü. Çok perişan haldeler. Peki senden bir şey istediler mi? Evet ya Rabbi, durumlarını arz etmem için Resulullah'a selam gönderirler. O zaman git Resulümün yanına durumlarını anlat. Cebrail aleyhisselam cennete gitti. Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e selam verdi. Dedi ki ya Resulallah, ümmetin yanından geliyorum. Ümmetin asi olan grubu çok kötü bir halde. Vücutları yandı, kömür oldu. Halimiz çok fena diyorlar dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz bunu duyar da durur mu? Hemen arşın altına gitti. Yine orada secdeye kapandı. Cenab-ı Allah'ı öyle övdü, öyle methetti ki efendim Cenab-ı Allah Efendimiz'e başını kaldır ey Resulüm, iste. Ne istiyorsun? Biz sana dedik zaten dünyada senin razı olacağın kadar sana vereceğiz. Sen ne zaman razı oldum ya Rabbi tamam diyeceksin, o zamana kadar biz sana vereceğiz. Resulullah da bir tek ümmetinin cehennemde kalmasına rıza göstermeyeceğine göre onun rıza noktası nedir? Cehennemde bir tane iman ehli ümmetinin kalmamasıdır. Orada kalmayacak, o da çıktı mı artık bir daha açılmamak üzere cehennemin kapısı kapatılır. Artık ebedi bir hayat, cehennem ateşi. Rabbim muhafaza buyursun yani. Allah'ım Rabbim muhafaza buyursun. Bunun üzerine Cenab-ı Allah, ey Resulüm git onların yanına, seni şefaatçi kıldım. Kelime-i tevhidi getiren, la ilahe illallah diyen kim varsa hepsini çıkar orada. Efendimiz hemen o Cenab-ı Allah'ın emrini aldıktan sonra hemen cehennemin oraya gitti. Cehennem bekçi başısı Efendimiz'i görünce hemen ayağa kalktı. Selam verdi, hürmet etti Peygamber Efendimiz'e. Durumlarını sordu.
Nedir benim ümmetimin hali? Ya Resulallah, durumları hiç iyi değil, çok kötü. Çok perişan haldeler. Kapağı kaldır da bir bakalım, ümmetimin halini bir göreyim dedi. Kapağı kaldırınca onlar Efendimiz'i gördüler. Efendimiz onların yüzünü gördü. Öyle bir bağırıştılar ki Efendimiz'i görünce. Ya Resulallah, Ya Resulallah. Ateş derlerimiz yaktı, perişan olduk. Dua et Rabbimizi buradan çıkarsın diye Efendimiz'e yalvardılar. Düşünün ki ben şöyle hayal ediyorum bu manzarayı. Dünyadayken bir çocuğumuz etrafı düşmanlar tarafından sarılmış olsa, onu öldürecekler veya zarar verecekler. Ümidini kesmiş zor bir anda. O sırada karşıdan babasının geldiğini şey yapıyor, onu kurtaracak birisi. Onun haleti ruhiyesini bir hayal edin yani. Müthiş bir umut doğuyor. Bir kurtuluş ümidi ve sevinç, onun gark olduğu, boğulduğu sevinç hayal bile edemeyiz yani. İşte onlar Resulullah'ın yüzünü görünce öyle bir sevindiler, öyle bir sevindiler ki anladılar ki artık çıkış zamanı geldi cehennemde. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz onların hepsini çıkardı orada. Bir tanesi kalmadı ve onlar oradan çıktıkları zaman gerçekten vücutları kömür haline gelmişti. Onları o cennetin yakın bir yerinde akan hayat ırmağı. Oraya geldiler, o ırmağa girdiler ve çıktılar. Hepsi birer taze, delikanlı, genç ve erkek oldular. Şeyler tamamen değişti. Yeni bir yaratılışla Cenab-ı Allah onları yarattı. Fakat çıktıkları zaman yüzlerin alınlarında şu yazı vardı. Rahman'ın ateşten azat ettiği cehennemliklerdir. Bu yazı vardı. Bu yazı zorlarına gitti. Çünkü cennete gittikleri zaman sanki yüzlerine bir damga gibi bir durumda olacaklar. Ya Rabbi bunu da sil dedi. Ya buna bizi cennete sokma diye dua ettiler. Cenab-ı Allah onları da alınlarından sildi. Cehennemde kalanlar artık hiçbir şekilde ümidi bitmiş. Artık yok yani, kurtuluş yok. Onlar da diyecekler ki lev kânû müslimin. Lev kânû müslimin. Keşke Müslüman olsaydık. Keşke Müslüman olsaydık.